TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Tozlu raflar geri döndü Levent abi.
Evet.
<laughs>
Wolfenstein oyununun çıkması, yeni Wolfenstein'ın çıkması bahanesiyle tozlu raflar geri döndü.
Evet. Geçtiğimiz hafta kendisini yapmıştık en son versiyonunu.
Evet, iki bin on dört modelini yapmıştık.
Evet.
Şimdi bin dokuz yüz seksen bire gidip en köküne kadar iniyoruz.
Evet, yani bu hiç umulan bir Wolfenstein olmayacak şu anki.
Tabii. Şimdi çoğu kişi Wolfenstein'i ben de biliyorum der ama onlar Wolf üç D dediğimiz, Wolfenstein üç D dediğimiz doksan iki yapımı oyunu biliyorlar. Aslında o oyun da daha geçmişe dayanıyor. Ben seksen bir dedim, ekranda seksen üç yazıyor. Şöyle, bin dokuz yüz seksen bir yılında işte Muse Software diye bir firmadan Castle Wolfenstein diye bir oyun çıkıyor.
Hı hı.
Ee, seksen üç yılında Commodore altmış dört sürümü çıkmış. Bu o yüzden seksen üç. Commodore sürümünü göreceğiz.
Tamam.
Sen baş oynasın istersen. Ee, kaydettik görüntülerini. Murat, bin dokuz yüz seksen birin oyunu.
Evet.
Artık bazı şeyleri takdir edersin. Yani Commodore altmış dört bile <laughs> daha çıkmamış.
<laughs>
Apple ikide çıkıyor sekiz bit. Fakat şimdi bin dokuz yüz seksen birde çıkmış oyun olmasına rağmen dijitize ses var.
Ve bunlar şey, ifadeler gel-, ben dinleyince anla-, Almancayı anladım yani.
Almanca. Evet. Ya tabii bin dokuz yüz seksen birin teknolojisiyle.
Tabii.
Fakat işte sana işte adamlar işte halt diyor, Achtung diyor bilmem falan filan.
Hmm, buraya gel diyor.
Öldürdükleri zaman çığlık atıyorlar falan. Bir kere bu çok ilginç. Oyun alanı çok büyük. Bütün şatodan kaçmaya çalışıyorsun. Her taraf Almanlarla dolu. İster öldürüyorsun. Ama istersen de bu oyun aslında hani stealth based diyorlar ya, gizlilik esaslı bir oyun.
Hı hı.
Ee, gizli gizli gidebiliyorsun. Üniforma giyiyorsun. Bak şu anda bizim adamımızın üzerinde S S yazıyor.
Evet.
Çünkü S S üniforması giymiş. Odalar böyle üstten gözüküyor. Ama adamlar yandan gözüküyor.
Hı hı. Bir yandan.
O kadar, o kadar olur. Mesela teslim al-, teslim alma ama öldürdü o yine de.
Heh, teslim.
Adam teslim olmuştu. İşte teslim alma var. İlginç yani, böyle bin dokuz yüz seksen yılında çıkmış bir oyunda, seksen bir yılında çıkmış bir oyunda.
Çok iyi.
Her şey zaman, mesela ya şimdi bu oyunu kaydederken bunları hızlandırmışlar. Her şey zaman alıyor. Mesela sandığı karıştırıyorsun. Şimdiki oyunlarda işte tek F tuşuna basıyorsun, alıyorsun her şeyi. Burada zaman tutuyor. Ya da yerden işte üniforma buldun. Bak teslim aldı. Yine de öldürdü. Yerden üniforma buldun, giyeceksin. Hemen giymiyor. on saniye sürüyor. İlginç, şimdiki hiçbir oyunda böyle bir şey yok.
Yok.
Ee, Apple ikide çıkmış, sonra Commodore altmış dörtte çıkmış, sonra da işte ne kadar sekiz bit bilgisayar varsa çıkmış açıkçası ilerleyen yıllarda. Bir ilginç, bu oyunun son olarak bahsedeceğim ilginç özelliği, diskete kayıt ediyor kaldığın yeri veya da öldüysen hani
Hmm.
Permanent death diyorlar ya, öldün mü karakterin gitti hani.
Oo.
Tam ölüm.
Hmm.
Bu da öyle. Bunu da ama şey şöyle bir şey geliştirmişler o zamanın oyuncuları. Öldün. Disket sürücünün harekete geçeceğini anladığın anda disket sürücünün, beş çeyrek sürücünün klapesi vardır ya.
Evet evet.
Hemen atıyorsun, yazamıyor, ölmemiş oluyorsun <laughs> falan.
<laughs>
Öyle bir şey geliştirmiş o zamanın oyuncuları. Sene seksen bir. Murat, bu oyun çok başarılı olmuş. Çünkü bu kadar geniş böyle bir ortamı olan, bu kadar çok seçenek sunan, işte adamı teslim alıyorsun, silahla korkutuyorsun falan filan.
Hı hı.
Böyle bir oyun görülmemiş o zamana kadar.
Evet.
Şimdi seksen dörtte de bunun daha da gelişmişi Beyond Castle Wolfenstein çıkmış. Burada ilkinde kaçıyordun şatodan. Burada Murat Hitler ve şeyine, hani elit grubuna suikast için şatodasın.
Hmm.
Hemen hemen aynı ama ne gelmiş? Cesetleri saklayabiliyorsun. Yani bugünümüzün işte Splinter Cell'inde falan olan özellik. Cesedi saklayabiliyorsun. Yoksa alarm veriliyor. Ee, rüşvet var.
Heh, evet.
Kağıtlarını gösterebiliyorsun ya da rüşvet var, verebiliyorsun.
Kağıtları verdi.
Farklı kağıtlar var. Bazen tutmuyor ya da sen, o level'ın paspor, pası sende olmayabiliyor. Sesler daha anlaşılır hale gelmiş.
Biraz daha.
Bu arada şöyle, bizimki bombayı koydu, kaçmaya çalışıyor şu anda.
Hı hı.
Oyunun ikinci yarısında yani. Beyond Castle Wolfenstein dediğim gibi daha da gelişmişi.
Hı hı.
Aynı oyunun. Özellikle ses kalitesi bunda çok daha
Bir de daha çok konuşuyor karakterler.
daha çok konuşuyorlar. Ama yine grafik olarak bir gelişme yok.
Evet.
Evet. Murat, bunlar seksen bir yılı, seksen dört yılı. Asıl bomba ise bizim hepimizin yüzünü güldüren oyun bin dokuz yüz doksan iki yılında çıkıyor. Wolfenstein üç D ya da işte Wolf üç D diye geçer.
Hı hı.
Ee, aç bir videosunu hatırlayalım. Şu ekrandan zaten işte bizim yaşımızda olan bizim kuşağın hepsi bu ekranı hatırlar.
Kesinlikle.
Wolfenstein üç D. Genelde de şimdi şey gelsin, e, oyunun gelsin. Bölüm seçme vardır ya. Genelde üç bölüm olur herkeste. Çünkü bu üç bölümü bir episoddur. Geri kalanı altılığı her yerde bulunmaz falan filan. Bir de shareware var ya bunun. Murat, bunun yapımcısı bizim daha sonra işte Doom'larla, Quake'lerle hayatımıza girecek olan id Software.
Hı hı.
Yani John Carmack falan gibi isimler bu oyunun yapımcısı. Şimdi özelliği ne? üç D bir ortam görüyorsun. Bu arada mouse'la oynanmıyor. Klavyeyle oynuyorum. O yüzden hareketler sert. Öyle strafe falan yapamıyorsun. Circle strafe falan yapamıyorsun bunda. Bunda da dijitale sesler var. Çok çeşitli ve e, eğlencelidir sesler. Ama mesela ortam üç D ama adamlar iki boyutlu farkındaysan.
İki boyutlu.
Bir obje modellenmiş bir şey değil.
Tabii.
Murat, doksan iki yılında çıkıyor. Shareware sistemini kullanıyorlar. Yani deneme sürümü, kısıtlı sürüm dağıtarak başlıyorlar. Bu, bu gizli odalar biliyorsun özelliklerinden biridir. İlk burada tanıştık bile diyebilirim gizli odalarla. yüz bin satıyor bir yılda. Görülmemiş bir başarı elde ediyor. Özelliklerinden işte birisine dijitize sesler dedim. Başka bir güzel tarafı ilk üç D oyun değil. Yanlış anlamamak lazım. Fakat hızlı. Bir de şey vardı bilirsin. Bilgisayarın daha da küçükse, şey kötüyse ekranı küçültürsün.
Küçülürsün, doğru.
Hızlansın diye. Oyunun hızlı olmasının nedenlerinden birisi hem John Carmack dehasını konuşturuyor hem de tavan ve taban düzdür. Doku yoktur bakarsan.
Yok.
O yüzden bu oyun daha hızlıdır. Aslında mesela aynı tarihlerde çıkmış, daha önce çıkmış hatta mesela Ultima Underworld var. Ultima Underworld'de tavan taban da vardır. Wolfenstein'de her şey doksan derecedir. Aslında hani Eye of the Beholder'ın haritasında geziyor gibisindir.
Yani doğru.
Mesela ha, asla kod farkı olmaz. Yukarı aşağı çıkamazsın. Kafayı da kaldırıp indiremezsin. Sabittir. Ultima Underworld'de yukarı aşağıda çıkarsın. Alt kat vardır. Üstten aşağı bakarsın falan. Yani teknoloji olarak aslında daha ileri değil. Ama hızlı.
Hızlı.
Kötü makinelerde iki yüz seksen altılarda falan, tabii iki yüz seksen altılarda falan hızlı.
O zaman için de bu çok önemli.
Ultima Underworld saydım sana özelliklerini ama daha güçlü makine istiyor. Hızlı. Dijital sesleri falan. Ve güzeldir. Hızlı hızlı oynarsın işte böyle. Ölürsün. Böyle can vardır. Şimdiki hangi F P S'de can olayı var? Bunda can vardır. Ee, bir daha geçsene. İkinci bir video var. Onu açsana. Bir göstermek istediğim bir şeyler var. İlerlet biraz. Daha da ilerlet. Silah tam ortadadır. O da bir hani ikonik diyorlar ya, sembol <laughs> özelliklerinden birisi o silahın tam ortada olması.
Evet.
Ee, sonunda işte bu mekanik Hitler'le falan savaşırsın ne dersin. Ama bunda pek öyle doğaüstü şeyler de yoktur. Hani bir o robot Hitler'dir şey olan, ilginç gelen şey değil mi? Öyle zombiler mombiler pek yoktur.
Öyle öyle.
Genelde hep aynı adamlarla zaten aşağı. Köpeklerle.
Hı.
Köpek maması yersin falan. Ee, Murat, ek olarak söyleyebileceğim, aslında bu oyunu planlarken id Software bunda da stealth olsun istemiş. Fakat oyun karmaşıklaşacağı için hem olmamış hem de kendileri de zorlamamışlar. Çünkü yani biraz da basit olduğu için güzel zaten biliyorsun.
Tabii.
Güzel sesleriyle falan biz bu oyunu, sen de oynamışsındır herhalde. Belki de ilk üç D oyunun budur.
Tabii ki oynadım. Bu, bu.
Birçoğumuzun ilk üç D oyunu bu.
Hı hı.
Wolfenstein üç D. Zaten bir de şöyle özelliği var Murat. Her platformda var. Game Boy'da bile, Advance, Game Boy Advance'da bile var. Bütün konsollarda, bütün bilgisayar formatlarında, Amiga'sından işte farklı M S DOS'la uyumlu olmayan farklı formatlara kadar her yerde Wolfenstein üç D çıkmış. Ama nasıl çıkmış tabii ki? <laughs> Mesela bir Nintendo sürümü var. <laughs> Onun afişini göstersene bize. Dünyanın en kötü oyun afişleri arasında geçiyor Murat. Büyütebilir mi? Biliyor, biliyor musun biraz? Bu ne ya? Virtual Nightmare. <laughs> Görüntülere bak.
Çok iğrenç abi.
Bu ne? Nintendo yapmış bunu. Mesela bir Nintendo sürümünün afişi. Yani iyisi de var, kötüsü de var. Bilmiyorum, sen çok uğraştın mı Wolfenstein'la?
Yok abi, artık benim hani son zamanlarıma denk geliyordu. Yani ben oyunun son zamanlarına yetişmiştim. Çok uğraşmadım ama oynadım.
Şimdi Murat, oyunu oynarken izleyicilerimiz de fark etmiştir. Şöyle bir kusuru var. Her yer aynı.
Aynı.
O kadar az çünkü doku, texture var ki. Ve aslında yolunu bulmak o yüzden çok zor. Çünkü şey, hep aynı yerdesin, hep aynı yerdesin.
Hmm,
Haritalar da eski, şimdiki haritalar gibi dümdüz kaybolma olasılığı olmayan haritalar değil. Karışık.
doğru.
Bulamıyorsun. Şimdi Wolfenstein'ın bence en büyük, Wolfenstein üç D'nin en büyük eksikliği bu. Az texture, her yerin aynı olmasıydı. doksan iki yılında bunun bir devamı çıkıyor. Spear of Destiny. Teknoloji olarak hemen hemen hiçbir üstünlüğü yok ama bariz şekilde daha çok texture kullanılmış. Yine aynı karakter, bu Blaskowitz'i oynuyorsun. Bu sefer şeyin peşinde. Onda işte Hitler'e karşı savaşıyordu hapisten kaçıp. İlk bölümde, episodda hapisten kaçıp sonra işte Hitler'i öldürüyordu. Ama Hitler robot çıkıyordu, paletli maletli falan. Burada da işte Spear of Destiny şeydir Batı kültüründe. İsa çarmıha geriliyor, bir Romalı asker de mızrak saplıyor ya, o mızrak. İşte onun üzerine filmler falan çekilmiştir bilirsin. Onun ölümsüzlük verdiği falan efsanesi vardır. Onu bulmaya çalışıyorsun. Almanların elinden çalmaya çalışıyorsun. Bu daha az bilinen bir oyun. Fakat duvarların texture çeşitliliğine falan bakarsan bu daha teknik olarak gelişmemiş ama hani texture zenginliği falan artmış bir oyun.
Evet evet.
Ama daha az oynandı.
Hı hı.
Daha az bilindi. Ee, bunun eklentileri falan var. Yeri gelmişken hemen söyleyelim. Wolfenstein üç D'yi, Spear of Destiny'yi merak edenler Steam'de hala satılıyor.
Hala var.
Ben de oradan alıp oynadım zaten.
Hı hı.
Murat, iki bin bir yılına gelelim. doksan ikiden bir neredeyse on yıl atlıyoruz.
Evet.
iki bin bir yılında Return to Castle Wolfenstein çıkıyor. I D Tech üç yani Quake üç teknolojisiyle.
İttek evet.
Evet. Ekrandaki o imleci umursama, o bir e, oyunlar, eski oyunları kaydetmek çok zor.
Çok eski.
OpenGL olduğu için Fraps falan günümüzün teknolojileri işlemiyor falan filan. O affetsinler.
Şimdi biraz yaşlı iki bin bir görüyorsun, grafikler falan çok da mutlu etmiyor insanı.
Evet. Ben bu sahneleri falan çok net hatırlıyorum abi.
OpenGL kullanan bir oyun. Wolfenstein efsanesine işte doğaüstü olayı, zombileri, işte şeytanları, iblisleri katan oyun diyebilir miyiz?
Evet.
Senaryosu falan güçlü. Yine şatoda geçiyor. Günümüz için grafikleri çok zayıf.
Öyle yani.
Ee, işte tek oyunculuk senaryosu dediğim gibi birazcık böyle işte Nazilerle okült denilen işte doğaüstü uğraşıları falan kaynaştıran bir senaryosu var. Fakat iki bin birde çıkıyor, kendisinden daha çok herhalde beğenilen tarafı multiplayer'ı.
Öyle.
Çünkü çok güzel takım bazlı üç farklı modu olan bir multiplayer'ı var. Ee, çok tutuluyor multiplayer kısmı. Hatta o kadar tutuluyor ki daha sonra iki bin üçte Wolfenstein Enemy Territory diye bedava sırf hani onun multiplayer'ını alıp geliştiren bir eklenti çıkıyor.
Öyle. Çok oynadım.
Bedava, hala indirebilirler internetten. Yine takım bazlı multiplayer şeyle open, hatta bunlar iki bin üç yılındaki bu Enemy Territory ile iki bin bir yılındaki Return to Castle Wolfenstein open source olarak yayınlanmış durumda. Şimdi Wolfenstein Enemy Territory'ye dikkat edenler şey derler ya, Quake Wars Enemy Territory yok muydu? Var. Onun da atası bu. Yine Enemy Territory. Bunu oynadın mı?
O, bunu çok oynadım abi ben. Benim
Ne diyeceksin peki? Takım bazlı falan. O zamanlar takım, o zamanlar çünkü genelde multiplayer demek deathmatch demek ya da capture the flag demek.
kesinlikle.
Neydi? Nasıldı? Keyifli miydi?
Abi acayip keyifliydi. Bir defa bedava olması e, baldan tatlı.
Baldan tatlı geldi size.
Artı bütün arkadaşlarım da oynuyor vardı bu.
Kimsenin bahanesi yok.
Kimsenin bahanesi yoktu. Hepimiz oynadık ve şeydi yani sistemlerimiz öyle kuvvetli şeyler değildi ama bunu oyun hızlıydı yani.
Oyun hızlı.
Rahat rahat oynuyorduk. E, biz bu oyundan yani bundan sonra çıkan her oyun biraz bundan türemiştir.
Evet. Bu çok önemli bir oyun. Kimse öneminin farkında değil belki ya da yeni nesil ama bu senin dediğin gibi çok önemli bir oyun.
Değil. Hı hı.
Özellikle bu takım mekanikleri, e, oyun modları kesinlikle e, hala aktif.
Takım olayı buradan türedi abi.
Hala oynayanlar var.
Vardır.
İnternette arayıp bulabiliyorsun. Wolfenstein Enemy Territory.
Evet.
Murat, iki bin sekizde iPhone'a bir ara bir hatırlarsan John Carmack mobile merak sarmıştı.
Hı hı.
iPhone'a çıkmış bir Wolfenstein var. Bunun internette bir incelemesini buldum. Benim elimde iPhone yok. Ekrandan çekmişler tabii ki. Murat, Eye of the Beholder gibi kare kare gidiyorsun. doksan derece açılar dönüyorsun. Hani böyle işte tur bazlı F P S ama vura vura böyle gidiyorsun.
Hı hı.
Dediğim gibi Eye of the Beholder'ı andıran bir Wolfenstein R P G diye esprileri falan olan bir oyun. Şey enteresan. Biraz araştırdım. Grafikleri çok tutarsız.
Hı.
Şimdi güzel grafik. Yani bu oyun için çizilmiş grafikler, bak bu adamlar falan güzel.
Tamam.
Ama arada normal Wolfenstein'dan grafikler aktarmışlar.
Oh.
Onlar da tabii ki bin dokuz yüz doksan ikinin teknolojisi iki bin sekiz yılında sırıtıyor.
Olmuyor. Sonra?
Bunu oynamadın tahmin ediyorum.
Yok, hiç görmedim.
Sonra Murat iki bin dokuzda yeniden karşımıza Wolfenstein çıkıyor. Sadece Wolfenstein. Eklentisi yok. Yine id Software var ama geri planda başkası geliştiriyor. Raven Software geliştiriyor. En iyi firmalardan birisidir.
Oo tabii.
Raven geliştiriyor. Id Software arkada duruyor. Omuzlarından bakıyor onların. Omuzlarının üzerinden bakıyor. id Tech dört yani Doom üçün motorunun yine cilalanmışı. Bu bütün oyun işte e, Eisenstadt diye bir Alman kasabasında ya da şehrinde geçiyor. Ee, Murat burada da yine doğaüstü taraf ön planda. Hem Naziler hem işte büyücüler, büyüler, e, şeytanlar falan filan. Bu oyun iki bin dokuzda çıktı. Hatırlarsan pek başarılı olmadı.
Ben bu oyunu o, bitirmemişim abi.
Ben de bitirmedim. Bu oyun e, çok beğenilmedi. Genelde yüzde yetmiş hani aldığı puanların ortalaması. Hatta hani başarısız olduğu için Raven Software'da bir, bir sürü kişinin işine son verilmiş falan oyun satmayınca yeteri kadar. Fakat sana şunu söyleyeyim. Ben bu, burada sende olması lazım onun. P C sürümünün.
Şurada.
Evet, o şeyli olan, zombili olan. Ee, Murat, e, ben bu bahaneyle bu oyunu tekrar edindim.
Hı hı.
Ya haksızlık etmişiz.
Değil mi?
Oynanırmış. Yani iki bin dokuz yılının oyunu, beş yıllık oyun çok iyi oynanıyor. Hem hızlı hızlı oynanıyor hem grafikleri falan iyi. Ben bu iki bin dokuz Wolfenstein'ını bitireceğim. Biraz haksızlık etmişiz. Artı şu var. Sen bunu incelemede de belirttin. iki bin on dördün Wolfenstein'ı var ya.
Evet, bununla bağlantılı.
Bununla bağlantılı.
Hı hı.
Bununla bağlantılı. E, bitirmemek için hiçbir neden yok. Ha, bitirmemek için bir neden var. Nedense bu oyun dijital platformlarda yok. Ya illa ki o kutuyu alman gerekiyor.
Hmm.
Hala öyle satılıyor. Steam'de yok. Hani bulan arkadaş varsa haber versin. Steam'de yok. G O G'da, Good Old Games'te yok. Origin'de falan zaten yok. Dijital alamadım. Yani bu edinmek isteyecek arkadaşların önündeki engel bu. Fakat bu oyun oynanır.
E, bitirmek için bir neden de şu an hala iki bin on dört şey yani yeni versiyonunu oynamadılarsa sonunu görsünler çünkü oradaki karakterlerin başlarına gelen şeyleri konuşuyorlar iki bin on dörtte.
Evet.
E, o yüzden senaryo bağlamında lazım.
Evet, önce bunu bitirmekte fayda var.
The black market operates in secret.
Murat, bundan sonra da iki bin on dörde geldik.
You will find a journal to be invaluable tool.
Zaten incelemesini yaptığımız Wolfenstein The New Order çıktı.
Consult it.
Wolfenstein
Evet.
First, we need to
efsanesi bu.
Bu.
resupply after that battle at the train station.
En önemlisi üç D'dir.
Follow me to a black market hideout that's close by.
Kesinlikle.
Then I'll take you to my Caroline.
Sonra da Enemy Territory mi diyelim, ilerletmek anlamında, bir oyun türünü geliştirmek anlamında.
Evet abi, çok çok net bir şekilde. Multiplayer'a bize çok alıştıran, takım oyunu alıştıran oyundur.
Evet, yani ilk multiplayer oyun falan değil kesinlikle ama başarılı olma anlamında Enemy Territory çok önemli.
Yok canım, öyle bir şey değil. Bir de abi İkinci Dünya Savaşı temalı oyun o zaman bu kadar her elini sallasan elisi değil ki.
Öyle, o bir ara biliyorsun sal, işte Medal of Honor'larla sonra Furya oldu. Ee, ama şey de bir oyundur biliyorsun, hani böyle ne bileyim biraz da esprili bir oyundur ya. Öyle çok fazla da kendini ciddiye alan bir oyun değildir.
Tabii canım.
İşte aynı bir karakteri, Polonyalı bir karakteri yönetirsin. Birazcık işte böyle cinlere, büyüye, perilere dönüştü iki bin birden itibaren. Ama e, in, inkar edilemeyecek bir seri, önemli bir seri.
Kesinlikle abi. Ve hani gö- herhalde devam edecek abi ya. Yani biliyoruz ya şu Enemy, e, Enemy,
Şimdi iki bin on dörttekinin başarısına bağlı.
Enemy Territory gibi bir şeyi sen de bekliyorsun, ben de bekliyorum. Yani şuna bir multiplayer gelir diye düşünüyoruz.
Yine takım bazlı Enemy Territory'nin yeniden yapılmışı iki bin on dört oyununa eklenirse tadından yenmez.
Çok niye olmasın? Evet.
Murat, bin dokuz yüz seksen birden iki bin on dörde uzanan bir seri. Böyle bir seri daha var mı bilmiyorum açıkçası. Hani seksen birden bugüne gelen bir seri var mı bilmiyorum.
Değil mi?
Bir sürü yeniliği var. Bir yandan alabildiğine kısıtlı. Nazileri öldürüyorsun. Hani hatta işte bazı oyunlarda tek bir şatonun içinde.
Doğru.
Ama bir yandan da yenilikçi bir oyun. Oynaması keyifli bir oyun. O yüzden oyun arşivlerimizin vazgeçilmez parçası. Return de Steam'de var.
Hı.
Onu da belirteyim. Enemy Territory'yi de zaten ücretsiz dedik ya, biraz arayarak bulabiliyorlar internette. Ee, tek sorun iki bin dokuz sürümü, işte onu bulmak biraz uğraştırıyor. iki bin on dört sürümü de zaten işte güncel konsollarda ve P C'de zaten emrimizde.
Evet. Evet abi.
Böyle bir tozlu rafların daha sonuna geldik. Umarım keyifli olmuştur.
Peki Levent abi. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.